Dostlar selamlar, yeni ve yepyeni bir Dark Riddle videosundan daha hepinize merhabalar. En son Dark Riddle'ın skinleriyle, kostümleriyle videolarımız serisi devam ediyordu. Bu video serilerine sizin yapmış olduğunuz yorumlardaki en çok istek gelen kostümlerle devam ediyorduk. Daha önceki yapmış olduğumuz videolarda ve giymiş olduğumuz kostümleri merak ediyorsanız açıklamalar kısmında bulunan Dark Riddle oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Evet, Vampir'in introsu neydi? Tabii böyle ağzını siliyor falan, kan emici ya. Onun olayı buydu. Sonra, sonra, sonra korkunç kedi oynadık arkadaşlar. Bu da efsaneydi. Sonra kaptan papağanı da oynadık arkadaşlar. Bu da sinirlendiği zaman koltuk altlarını kaldırıyor, uçmaya çalışıyordu. Mükemmel bir kostüm. Geç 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 geç. Ne var başka? Ve kabak kafası arkadaşlar. Bu da kendi kendine dans eden mükemmel bir kostümdü. Bunu da çok beğenmiştik. Sonra abi en çok beğendiğim bak bu bak. Bak bu yokai var ya bak, ejderha. Abi adam alev atıyor ya. İnanmıyorsanız videosu var ya. Videosu var aşağıda. Ulaşabilirsiniz. Mükemmel bir kostüm. Harika bir kostüm. Kesinlikle bir kesinlikle onun videosunu, o introsunu izleyin yani. Evet, ondan sonra Freddy Cobain vardı arkadaşlar. Bitki büyücüsü var. Gamer Dark Riddle var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere tişörtünde bir tane oyun konsolu mevcut. Evet, başka ne vardı? İskelet vardı arkadaşlar. Mumya. Başka siyah turuncu ve kır saçlı yaşlanmış Dark Riddle var. Arkadaşlar biz hangisini oynayacağız derseniz biz bitki büyücüsü, büyücüsü oynayacağız. Çünkü en fazla istek alan kostüm buydu. Şimdi bunu buna giydirelim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız diyecektim. Dendroidler geldi beni yakaladı. Böyle bir giriş olamaz. Böyle bir giriş olamaz. Dolaşıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bize sokakta huzur yok mu? Lan Dark Riddle oğlum bak şu bitkilerini al git buradan. Alo. Ya bunlar bana huzur vermeyecek ya. Üç tanesi. Bunlar etkileniyor mu? Yok abi, hiç mermi mermi falan geçmiyor bunlara ya. Agatha teyze sen kurtar beni bari ya. Abi bunlar var ya nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Şunları bir öldürsem ama öncelikle şu Dark yeni kostümüyle, bitki büyücüsü kostümüyle Dark Riddle'ı bir görelim ya. Bak eskiden bu eve girdim var ya. Polis amca da kovalıyordu beni. Hop selamünaleyküm Dark Riddle amca, sana ne oldu ya? Sana ne oldu oğlum, bu ne hal lan? Lan oğlum yüzünde sarmaşıklar çıkmış, bitkiler çıkmış. Allah da yuh, burada da bu var. Lan böyle bir şey yok. Abi tüylerim diken diken, bak tüylerim var ya diken diken. Hepsi burada, hepsi peşimde. Arkadaşlar ben bunlarla nasıl baş edeceğim ya? Tek başıma gariban bir insanım ben. Oğlum bir sakin olun lan. Şşş. Arkadaşlar benim bunlarla baş etmem gibi mümkün değil. Oh. Oh. Şurada biraz dinlenelim ya. Abi pıtır pıtır geziyorlar. Çok korkuyorum bu arada. Ha. Bak ben sana söyleyeyim, acayip korkuyorum ha. Lan Dark Riddle bizi ne hale soktun ya. Neredesiniz lan? Evin içinde geziyorlar. Dendroidlere bak.
Oğlum siz ne fena bir yaratıksınız lan. Oğlum çekin gidin, sizin ağacınız, küreniz, şeyiniz yok mu lan? Anneniz babanız. Allah Allah, gidin oraya ya. Of be. Arkadaşlar bu nasıl bir başlangıç oldu ya? Baksana bak bak. Evin etrafında var ya pıtır pıtır dolaşıyorlar ya, sesleri duyuyor musunuz? Of. Vallahi başıma ağrı girdi ya. Bir gölge gibi peşimdeler ya. Ya diyorum ki bak var ya aşağıda aşağıda. Üçü burada. Aşağıda da biri var ya. Ne oldu? Doktor? Doktor yakalandın mı gene? Kostümlü Dark Riddle'ın Dendroidleri peşimizi bırakmadı. Biz de hemen bunları öldürelim diyorum ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bunları öldürelim ya. Tık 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 tık. Yoksa bu çılgın kostümlü Dark Riddle büyücü, bitki büyücüsü Dark Riddle bizim peşimizi bırakmayacak. Bunun Dendroidlerinden de kurtulmamız lazım hemen ya. İvedi bir şekilde hemen tık tık. Hiç affetmek yok. Şunların sesleri var ya beni o kadar rahatsız ediyor. Oh be. Ya Peter amca senin yüzünden benim çektiğim ne ya? Senin yüzünden benim çektiğim nedir Peter amca? Ya gidiyorsun elini ağaca mağaca değdiriyorsun. Ondan sonra oradan virüs mikrop kapıyorsun. Sonra gelip ben senin dendroidlerini mahalleden toplamak zorunda kalıyorum ya. Bana da yazık ya, zaten Dark Riddle'la uğraşıyorum. Bir de bunlarla uğraşıyorum ya. Allah Allah. Bak bu kostümü kazanmışız ya. Uygula dedik ama Dark Riddle buna dönüşür mü? Nerede Dark Riddle? Nerede abi bu adam? Nerede? Ya oğlum nasıl peşimde kovuşuyorsunuz hala lan? Lan oğlum öldürdüm ya sizi. Gitsene. Ya böyle bir şey yok ya. Dendroidlere bak ya. Selamünaleyküm kardeş. Özür dilerim ama. Ha, gidiyorsunuz mu? Allah'ım ya Rabbim benim çektiğim ne ya? Dark Riddle ortada yok. Frozen'ı burada. Dendroidler peşimi bırakmıyor. Şuna bak. Üf, az önce yendim ya. Lan Dark Riddle neredesin oğlum ya? Şş. Hangi kostümdesin? Neredesin? Nereye gittin? Kayboldu ya. Alo Dark Riddle neredesin kanka? Ya şunlar niye ölmüyor abi? bir, iki, üç tanesi peşime takıldı bırakmıyor ya. Arkadaşlar Dark... <laughs> Oğlum nerede bu adam? Baka giriyor mu bunlar? Yok. Baga maga da girmiyor. Bunlar çok fena ya.
Hah, Dark Riddle burada. Ya kanka sen neredesin? Gözünün kurban olayım ben sana. Ağzından yüzünden şey çıkmış. Bitki çıkmış oğlum. Ya Dendroidler yakaladı. Allah kahretmesin ya. Bu Dark Riddle bu Dendroidlere hükmediyor arkadaşlar. Hepsini peşime taktı. Hepsini. Agat, e, ne Agata'sı ya. Dark Riddle'ın Dendroidlerinden umarım kurtulmuşuzdur. Şu biraz Dark Riddle'la uğraşmak istiyoruz ya. Bizim asıl amacımız zaten bu adamla uğraşmak değil mi kardeşim? Şu kostümüne bakacağız. Bunun bir özelliği var mı? Oğlum kapıyı niye yüzüme kapatıyorsun ya? Şuna bak ya. E, gel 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 topla gel topla gel topla gel. Bak şurada bir ağaç var bak. Sen zaten bu ağaçların aynısın bak. Bak kuzenim o senin. Şu senin kuzenin. Hop hop. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bir tane de dendroid var. Ondan da kurtulamıyorum. Uzaklaş benden. Ne olursun çekip git. Bir taneniz bana yeter. İki taneniz ağır gelir. Abi şiir bile yazdım ya. Abi hala kovalıyor ya. Allah Allah. Geldi bak, ağzımın içine girdi bak. Ağzımın içine girdi ya. Of. Sonunda ya. yirmi beş saniye bir rahat edeceğiz ya. Git. Git kardeşim git. Abi mermilerim var ya, kıymeti şu an aşırı derecede arttı ha. Ya oğlum bu ses nereden geliyor ya fıçık diye. Dark Riddle amca. Oğlum şu şeylerine sahip çık ya. Bu nasıl bir kostüm ya? He? Senin kostümün var ya, harbiden çok ilginçmiş diyecektim. <laughs> Üstüme üstüme birden koşturdu ya. Oğlum bu levye bir hiçbir işe yaramıyor ya. Bari sana atayım bak. Hah. Oh be. Yalnız levye adamın içinden geçti. Ta nereye gitti ya? Arkadaşlar kostüm hakkında düşünceleriniz neler? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Aa geri gelmiş. Oğlum oyun mu oynayacağız? Bir öyle gideceğim, bir böyle gideceğim. Kostüm hakkında görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer kostümlerle ilgili de videolarımız hakkında görüşlerinizi de o videoların altlarına lütfen yorum halinde belirtin arkadaşlar. Aynı zamanda bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Siz ne kadar çok beğenirseniz ben bu, şey, bu, bu tür içeriklerin hoşunuza gittiğini düşünerek daha fazla bu tür videolar sizlere sunmak için çaba sarf edeceğim. Şimdi bak. Yeşil, yemyeşil Dark Riddle. Ya gene boşa gitti ya. Heh, Allah'tan toplayabiliyorum ha. Kanka nereye gidiyorsun ya? Burada bir şey konuşuyoruz ya. Kime gideceksin? Şuna bak. Ne senin bu kostümün özelliği? Etrafa bakıp bakıp böyle Hulk gibi yürüyorsun ya. Hulk'a dönmüş abi. Hulk Hulk aynen. Bunun adı Hulk Dark Riddle. Tamam. Senin ismini Hulk Dark Riddle koydum arkadaşlar.
Peter, aha oğlum bunlar birbirini yiyecekler ha bak. Bak birbirini kavga edecekler bunlar. Vay yavrum vay. Bekçi amca yoldan çekildi. Dark Riddle geçti. Gel bak burada Agatha teyze var bak gel gel. Sevgili Bayan Agatha. Ne yapıyorsunuz ya? He? Dark Riddle'dan şikayetçiyim abi. Dark Riddle'dan şikayetçiyim. Yalnız bu burada yok ya, biz Agatha'ya planları verelim arkadaşlar. Hemen buna planları verelim. Bu bölümde Agatha'nın bölümünü yapalım. Hemen yukarı çıkalım. Çık hadi. Hop. Ya şu planların yerini ha, hala bilemeyen adam var ya. Ya yıl olmuş iki bin yirmi üç, yirmi dörde gireceğiz. Nasıl bilemezsin ya? Yalnız oğlum nereye çıktık lan? <laughs> Oha. Oha. Oha çüş. Haritanın sonuna çıkaydık. Bak bak Dark Riddle bak. Buradan vurabilir miyim lan bunu? Ah be vurdum. <laughs> Oho, buradan vurdum. Yuh. Uzaydan vurdum oğlum. Bu nasıl bir nişancılıktır ya? Harika hedef aldım. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Bunun şerefine arkadaşlar bir like atarsınız. Bunun şerefine güzel sağlam bir like alırım. Of. Abo ne vurduk öyle ya. Şimdi buradan bir uçuş mu gerçekleştirelim? Hop, bum. Yalnız bu iyi uçtum ha. Harbiden iyi uçtum yani. Bunu kabul edin. Kabul edin kardeşim. Hakkını vereceksin ya. Ya iyi olan hakkını her zaman bu hayatta vereceksin. Kardeşim iyi olanın hakkını her zaman vereceksin. Aha oğlum bunun evine çıktık lan. Burada da sarmaşıklar var. Peter amca. Peter amca. Senin sakladığın bir şey yok değil mi amca? Sende gizli olaylar yok değil mi Peter amca? Peter amca sende gizli olaylar yoktur değil mi Peter amca? He? Bahçende gizli gizli dendroid besliyorsun. Yeşil yaratıkları besliyorsun. Şuraya atlamaya çalışıyorum ama yapabilir miyiz bakalım. Hop. Olmadı be. Hadi. Ah. Tam bu sefer oluyor. Hadi be. Tamam. Neyse biz bir Dark Riddle'ımıza bakalım ya. Neredesin oğlum ya? Özlettin kendini ha. Sevgili Dark Riddle. Evde misin? Nerede lan o? Bak sesini duydum bak bu Dendroid'in. Abi ben tik oluştu ya. Dendroid tik oluştu. Dark Riddle. Neredesin?
Harika kostümlü Dark Riddle'ım benim, ağaç gövdelim. Tatlım. Kardeşim sana biraz su ekeyim de senin biraz da boyun uzasın ya. Arkadaşlar Dark Riddle kovalamacımız, kovalamacamız harikaydı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer kostümlerle ilgili görüşlerinizi aşağıdaki açıklama kısmında belirtmeyi muhakkak unutmayın. Ki sizin de istemiş olduğunuz Dark Riddle videolarını şekillendirelim arkadaşlar. Şimdilik bu videodan bu kadar. Umarım daha sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.